Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün gene mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Hem gen yükseltme yapacağız hem de aynı zamanda benim bir fantezi kadro hayalim var. Yani oyuna gelen, e, hoşuma giden kartlardan, satılmayacak kartlardan güzel bir kadro oluşturup ilerleyen zamanlarda bu kadro ile ilgili güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Yarın bildiğiniz üzere hem Süper Lig geliyor, Süper Lig Tots geliyor, hem de aynı zamanda diğer ligimiz olan Lig bir geliyor. Bu gerçekten çok güzel, e, kıymetli. Bakalım e, onun tanıtım videosunu da çekeceğim ama yani bugünlerde sizlere öyle videolar gelecek ki gerçekten ağzınız açık kalacak. Berke ile müthiş videolar gelecek. Ee, yeni bir Discord sunucusu oluşturduk. Gerçekten çok samimi bir ortam. Ee, açıklama kısmında ben linkini bırakayım. Gidip oradan da sorularınızı falan e, sorabilirsiniz. Bir aile ortamı içerisinde bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bu videoda gerçekten çok güzel bir like bekliyorum. Umarım e, like'larımız gelir ve on iki bin abone yolunda çok fazla yolumuz kalmadı. Beni, e, benim videolarımı sonuna kadar izleyen veya altı yedi dakika civarında izleyen herkese de ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten hepiniz benim için çok çok kıymetlisiniz. İlk başta ne yapıyoruz? Gen yükselteceğiz. Ve arkadaşlar sizlerin de belki benim kadro ile ilgili en çok eleştirdiğiniz bir nokta var. Şimdi ben dört iki dört ve dört üç rolanti oynuyorum. Şimdi ben rolanti aktifleştireyim. Şimdi bu sistemden tamamen vazgeçeceğimin, e, vazgeçeceğimi söyleyeyim. E, dört üç atak oynayacağım. dört üç atak oynayacağım için M O pozisyonu Kevin De Bruyne, Seedorf ve Seedorf'un yanına da Parejo büyük ihtimalle gelecek veya Iniesta gelecek. Büyük ihtimalle de Iniesta gelir. Iniesta, De Bruyne ve Seedorf mükemmel bir üçlü. Ve sol kanada da para biriktirip arkadaşlar bir tane Heung-min Son almam yok mu? Stoper zaten değişecek. Bu da ayrı bir e, parantez olsun. Stoper de değiştiğim takdirde arkadaşlar bu kadronun gideri olacaktır diye düşünüyorum. Hemen gen yükseltmemizi yapalım. Ee, gerçekten mutlu oldum çünkü yüz on beş gen, yani mantıklı şekilde kadro kurup arkadaşlar yüz on beş gen oldum. Yani yoksa müthiş bir kadro değerim yok, siz de fark ettiyseniz. Ee, aynı boost oyuncular on beş gen seviye, diğerlerine basmayacağım çünkü e, buradan arkadaşlar dokuz yüz bin kâra geçeceğim. Çünkü neden? E, Kante ve Jorginho satacağım için ikisinin de bende kullanılması bir manası yok ve karşınızda yüz on beş gen kadrom zaten görüyorsunuz ama şöyle gerçekten beni çok mutlu etti e, bu kadroya sahip olmak. En azından karşı atakta biraz daha aktif şekilde rol alabileceğimi, oynayabileceğimi söyleyeyim. Hmm, şunu en yüksekken yaptığım zaman ne yapıyor? Bu da yüz on beş iken dört iki dörtte çok güzel. Karşı atakta da ya bunu oynayabilirim ya. Bayağı tatmin edici bu. Biraz sonra bir tane karşı atak belki deneriz ama gelelim fantazi kısmına. Bu arada lige alım yaptık. Bir tane iki tane e, ne ara oldu. E, Rızvan benim az gol attığımı düşünmüş ama tabii gör, güncellenmiyor bazen. Şu an e, güncel sıralama seksen dört. Gerçekten çok iyi bir konumdayız. Hepinizin elinize emeğinize sağlık. Gerçekten harikasınız. E, ligimize gelmek isteyenlerin en az yüz on iki gen, yüz on bir gen civarı ve yüz kimya sahip olmaları lazım. Ki ben şöyle... Lan nereye basıyorum ben? Heh.
Lan dur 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 şuraya basacağım. Ha, işte başvurulardan bir tane daha Ali Osman'ı e, dahil ettik. Başvurularınızı atın, yüksek genli kardeşlerimizi alacağımı da tekrardan ifade etmek isterim. Şimdi ne yapıyoruz? Takas kısmında Fantazi Ligi, yani fantazi kadro. Bu arada Nunez için yorumlarınızı bekleyeceğim. Sizce Nunez için takasa gerek var mı yok mu? E, Nunez güzel bir kartı. Mitrovic kartı kadar güzel mi bilmiyorum ama fantazi kadromda yer alacak oyuncu tabii ki de burada Stewart'ı göreceksiniz. E, Stewart olması lazım, evet. Burada M O pozisyonunda Stewart'ı alacağım ki e, güzel bir kart olarak gözüküyor. İlk başta şuradan I S L'den, I S L'den işte e, India Süper Ligi'nden oyuncularımızı ekledik. seksen gen oyunculardan da yani e, şöyle yapabilirim. Diaz gitsin. Şunlar e, Marlos, evet, Burak da gitsin ya. Bu arada belki Visca para eder yarın için, bilmiyorum. Şurayı da verelim abi. E, seksen beş gen oyunculardan en düşük olanlar bunları tabii ki de. Şunları çok da büyük paraya almadım. O yüzden bunları vereceğim ve buradan da gene makul fiyatlara aldım. üç tane oyuncu var. Ve Stewart'ın özelliklerine bakacağız. Uzaktan şut boostuyla gelmiş. Benim fantezi kadromda yer alacak. Zaten daha öncesinde Mitrovic almıştım. Ee, sıra ise bu arada hapşıracağım, hapşıramıyorum. Ay, hapşıramıyorum ya, çok ilginç. M O pozisyonunda Stewart. Gelelim abi, seni alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kartı merak ettiğim için hemen böyle takasımızı da gerçekleştirmiş olduk. Güzel bir kart. Boy bir yetmiş sekiz, ağırlık bir yetmiş üç. Buradan daha takas edebileceğim. Ya Joao Felix'i de isterim de abi. sekiz La Liga oyuncusu, seksen dokuz La Liga Tots oyuncusu. Yani bayağı para istediği için arkadaşlar şu an Felix konusunda da çok bir şey demek istemiyorum. E, ona da ilerleyen günlerde bakarız diyeyim ya. Şimdi hemen bir tane e, teke tek oynayayım. Diğer sefer şey yazmışsınız. Gökhan abi artık teke tek oyna falan öyle bir şey görmüştüm sanki. Burada biraz genimizi düşürecek mu-, muhtemelen Stewart'tan ötürü. Pozisyona gireyim. Hemen buradan M O yapayım. Evet gel biraderim gel. Bu arada şutu çok çok daha iyiymiş ha. Hani boost'u çok kötü. Çok kötü boost'u var. E, yüz on üç iken aşırı kötü bir boost. Aşırı şekilde kötü bir boost oldu. Ne yapsam ki? Bir dakika. Bir dakika, bunu en yüksek gen yapayım tekrardan. yüz on beş gen. Şöyle bir şey yapsam. Bu benim kullandığım bir kadroydu. Burayı ben dört üç atak yapıp, çok özür dilerim. Hemen dört üç atağım nerede benim? Ee, evet. Seni seç diyeceğim. En yüksek gen diyeceğim. Ee, bir dakika. Tamam. Stewart'ı burada kullanabilirim. Ki Stewart fena bir özelliğe de sahip bir oyuncu değil zaten. Artı beş boost. Her türlü yüz on üç gen ya. Fark etmez abi. Aktif yap diyelim. Hemen dört üç atak modunda gidelim. Şu Stewart'ımızı bir kullanalım. E, Division Rivals'da e, teke tekte diğer sefer demişsiniz ki Gökhan abi çok sıkıcı oluyor, hemen oynayalım abi. Yani internet çok problemli olduğu için oynamıyorum. Bu arada dediğim gibi gerçekten müthiş içerikler gelecektir. O yüzden beklemenizi de tavsiye edeceğimi de söyleyeyim.
Evet, güzel bir rakip geldi Muhammed. Yani burada da FIFA şampiyonu olabilir miyiz bilmiyorum. İyi bir internete bağlanıp bu problemi de halletmem gerekiyor kendi adıma. Umarım halledebilirim yani. Benim, benim temel dileğim bu. Öyle diyelim. Bak yüz altmış beş M S. Yok, ebesinin nikahı M S. Ki nereden bağlıyım bilmiyorum da. Çok kötü internet ya. Wi-Fi galiba. Galiba Wi-Fi. Hadi abicim. Evet, Wi-Fi. Çok kötü. Abi işte bu yüzden oynayamıyorum. Ama Stewart'ı da merak ettim. Hani nasıl bir oyuncu. Ama galiba istediğimiz gibi oynayamayacağız. Romarinho. Yani M S doksan dokuz olsa gene oynarsın da abi. Bu çok kötü bir M S. Felaket. Evet, Foden, Gonçalo Guedes. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Çok kısa bir ses vereceğim de zaten duyulur mu bilmiyorum. Gol yedik. Abi kötü internetim var. Baskı bile yapamıyorum ki. yüz altmış altı M S. <laughs> Çok ilginç. Diego Jota. Güzel bir gol attı. Evet. Becerisi kaç bunun? Bu arada becerisi güzelmiş ha bunun. Jorginho, Torres. Romarinho'nun bu kadar özelliğinin... Bir dakika, ben o, o şekilde atmadım ki. Stewart. Gerrard. İyi pas. Jorginho'ya. Jorginho hiç beğenmem seni. Çok güzel vurdu ama korner. Biraz geç basıyor. Akıllı ya, yemin ederim. Onu yapacağımı biliyordu. Helal olsun. Belli ki teke tekten anlayan bir oyuncu. Ya atsana, atmıyor ki. Birader valla ne yapayım? Atmıyor. Yemin ederim atmıyor. Çok ilginç. Bakar mısın abi? Yok abi, bu M S'le oynayamam ben. Mümkün değil, oynayamam. Baskı çok kötü. O full yeşil. Muhtemelen Orta Doğu'da al. Yani baş edebilmem mümkün değil arkadaşlar. İnternet çok kötü. Felaket kötü yani. Ya bir de gol sevinci yapıyor. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ya inanın arkadaşlar, ben çoğu zaman teke teke oynamıyorum. Kendisi oynasın diye uğraşıyorum. Ya yarım saat sonra pas veriyor. Yarım saat sonra. Bu arada P E S yirmi iki de çıkıyor, haberiniz olsun. Lucas Verissimo. Güzel. Cancelo iyi kapatıyor bu arada köşeleri. Hadi ya. Abi dönemiyorum ki istediğim vakit. Gerçi bu maçı çevirirsem var ya. Yani çok büyük şansa. Ya ben vurana kadar abi topa. Atı alan Üsküdar'ı geçer abi. Bu kadar kötü olamaz mı internet? Bak baskıya bak. <laughs> Şakasın sen. Yemin ederim şakasın sen.
Marquinhos. Evet üçü de yedik. Hayırlı olsun. Kaleciye bak kaleciye. Allah rızası için ya. Ya böyle bir şey yok, yemin ederim yok ya. Bu M S'i ben nasıl oynayayım abi? Harbi söyleyeyim. Ben bu M S'i nasıl oynayayım? Ben bazen söylüyorum e, şey diyorsunuz. iki yüz M S oynuyorum FIFA. Abi iki yüz M S'e nasıl FIFA şampiyonu oluyorsunuz ya? Hayret ediyorum gerçekten. Ya hiç oynayamıyorsunuz abi. Adama bak, full yeşil oynuyor. Full. Full internet yeşil. Ben bu adamla nasıl oynayacağım? doksan dokuz M S'e gene bir şey değil de bu M S'ler çok kötü be abi. Hadi Stewart. Ne diyeyim ki abi? Vallahi ne diyeyim ki? Gerçekten he birader he. He birader, internetimi görüyorum birader. Kurban olayım, ben bu internette nasıl oynayacağım sana karşı ya? Tempo ki tempo abi. beş yiyeceğim, on yiyeceğim. Görünen köy kılavuz istemez. Al abi. Çetim. Vallahi yapacak bir şey yok yani. Ben e, bu şartlarda herhalde bu oyunu oynayamayacağım. Sıkıntı yaratacak bize. E, yarın video tanıtımı olur mu bilmiyorum ama Cuma günü zaten klasikleşmiş Serie A Team'in e, pardon Lig birin tanıtımını yaparız. Umarım orada da güzel bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala da yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.